Sazlıbosna son dakika olarak herkese merhaba arkadaşlar. Biz bu videoları önce WhatsApp gruplarımıza atıyoruz. Instagram'a en son atıyoruz ya da atmıyoruz Instagram'a. Önceliğimiz WhatsApp grupları. Kendi grubumuz. Arkadaşlar çelik kapı gelmiş. Burası sekizinci bölge dördüncü etap G B iki blok. Ee, burası tuvalet. Burası kilerlik. Burası e, banyo herhalde, evet. Çünkü tesisat var. Burası da bir oda. Burası da bir oda. Burası da bir oda. Ya dört kaç tane oda oldu ya? Bir dakika. Beraber sayalım mı arkadaşlar? Şimdi bu bir oda. Bir oda. Burası iki oda. İkinci oda. Burası üçüncü oda. Şöyle. Üçüncü oda. Burası da dört oda. Yani ne oldu? üç artı bir oldu. Evet. Burası da tekrar gösteriyorum. Mutfak. Sazlıbosna son dakika. Önce WhatsApp grubumuza atıyoruz. Çelik kapı gelmiş. Tekrardan hayırlı olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Sazlıbosna son dakika. sekizinci bölge dördüncü etap G B blok. G B blok gölü çok rahat bir şekilde görüyor. Bilginiz olsun. Az önce gösterdiğim yer mutfak. Burası tuvalet. Arkadaşlar bu videoları önce WhatsApp gruplarımızı görüyor. Ondan sonra Instagram'a atıyoruz. O da belki atıyoruz. Bilginiz olsun. Burası da salon. Burası kilerlik. Evet, kilerlik büyük. Burası banyo. Tesisatlardan görebilirsiniz. Burası da ee, bir oda herhalde. Evet. Salonu gösterdik. Burası da ebeveyn odası. Burası üç artı bir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Buradan da çok rahat bir şekilde göl, göl çok rahat bir şekilde görünüyor. Sazlıbosna son dakika. Evet. Dairemizin son hali.
üç artı bir. Konumu güzel. Konumu çok güzel. Çelik kapıda takılmış. Zaten banyoyu gösterdik. Kilerli de gösterdik. Ee, burası da tuvalet zaten. Merhaba, geldim sonunda. Çelik kapı takılmış, hayırlı olsun. Mutfak. Burası Burası kilerlik. Burası salon. Burası tuvalet. Burası banyo. Burası bir oda. Burası da bir oda. Evet, sekizinci bölge, birinci etap. Zemin kat. üç artı bir. Mutfak. Kilerlik. Tuvalet. Burası ebeveyn odası herhalde. Burası banyo. Burası da bir oda. Burası da bir oda. Arkadaşlar burası üç artı bir. Bilginiz olsun. Sazlıbosna son dakika. Mutfak. Kilerlik. Tuvalet. Burası da bir oda. Burası da banyo. Burası da ebeveyn odası herhalde. Burası da bir oda.
Manz- yani manzarası bu şekilde arkadaşlar. Yani üç artı bir daire. Sazlıbosna son dakika. Az önce gösterdiğim yer salondu arkadaşlar. Burası da mutfak. Kilerlik. Tuvalet. Ebeveyn odası. Banyo. Burası da bir oda. Burası da bir oda. Manzarası bu şekil. Diğer odanın manzarası da bu şekil. Diğeri de bu şekil.